Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kanal tanıtımı yapıyoruz. Arkadaşlar kanal tanıtımı ikincisini gelmesini istiyorsanız bu videoya sadece bir like, bak bir like, bir kişi like atsın yeter. Arkadaşlar bir like gelsin, yorumlara yazın, sizin kanal tanıtımınızı da yapacağım. Kanal tanıtımınızı da yapacağım arkadaşlar. Sadece bir like yapın yeter.
Onun da annen.
Evet arkadaşlar, ilk kanalımız bu. Buna abone olun arkadaşlar. 2-3 kişi abone olsa yeter. Böyle videosu var. Böyle videolar var arkadaşlar. Ben de bu yaptı açtım. Ama bu kanala video atmadım. Kendi telefonumdan açtım ve acaba neler çıktı arkadaşlar? Acaba neler çıktı? Griff de geldi oyuna arkadaşlar bir de. Evet arkadaşlar böyle. Videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay.